Baboli o kadar sessiz ki sürekli katil sanıyorum. Vay vay kardeşim benim ya. Vay kardeşim benim. Rahatladın mı lan Mert? Harbiden rahatladın mı? Böyle bir huzur geldi mi o kadar oynatmadıktan sonra? Tamam. Öldürmeyin öldürmeyin lan. Saniyede öldürmeyin. Kim? Aa, baba. <laughs> Neyse gidiyorum ben göreve. Sting. Bak siz sessiz adamlara uyuz oluyorum. Bir kere baştan bunu söyleyeyim. Biraz konuşun oğlum ya. Durduğu zaman bir reaksiyon veriyor, anladın mı? Duruyor bir şey diyor yani.
Yaşatmıyorlar. Mesela ben Sahip'le şöyle beraber dolandım.
Bak burası tehlikeli. Bir dakika, kalabalıkta adam öldürmek hiçbir kimse yakışmaz arkadaşlar. Görevinizi yapıyorsanız adam gibi yapın. Görevdeki adam öldürülmez. Bunun artık kuralını öğrenin. Neyse Black Rose gidelim lan buradan gel kardeşim. Karışık burası, bir anda takarlar makarlar oğlum, ortalığı mahvederler lan.
Sana güvenemiyorum.
Niye? <laughs> Ayıp lan. Bana niye güvenemiyorsun lan? Ben ne yaptım sana?
Hey hey hey.
Ya, full grup.
Geldim abi.
Baboli sen de katıl bize. Dörtlü böyle ortalığı telef edelim lan. Mahvedelim.
Tamam.
Çok güzel olur.
Ne oldu?
Ne?
Oha! 10 saniye sürdü oyun.
Bu adam